Güzel bir memleket. Çok sevindim yani geldiğime. Aynen, aynen. Yine gelirim, yine gezerim. Eşimle de gelirim. Eşimi bu sefer getirmedim ama bir dahakine getiririm inşallah. Çorum Sungurlu'dan geldim. Yozgat'ta oturuyorum. Yozgat'tan geldim. Çorum Sungurluluyuz. Yozgat'tan geldim ama çok güzel yer yani. Öyle insanların kıyafetleri neyi çok değişik. Bizimkiler böyle değil ama çok hoşuma gitti. Havası yani insanları bilmiyorum, çok heyecanlı. Bambaşka bir diyar diyeyim. Çok güzel ama. Çok güzel gezdik.
Nerelere gittiniz?
10 köprüye gittik.
10 gözlü.
10 gözlü köprüye gittik. Bu sura geldik, buraya geldik. Bugün daha geziyoruz.
Çok güzel Diyarbakır. Ulu Cami bir harika. Hazreti Süleyman Camii harika. On Göz Köprü harika. Yani tarihi değerleri çok güzel yani. Hele Sur değer biçilemeyecek bir güzellikte yani. Dicle Nehri ayrı bir güzellik katıyor şehre. İnsanlar da çok böyle hoş, böyle cana yakın insanlar. Yani böyle hele Diyarbakır'ın yerli halkı İstanbul beyefendisinden daha beyefendi yani. Öyle güzel insanlar yani.
Siz nereden geliyorum demiştiniz?
Kütahya'dan geliyorum ben efendim.
İlk defa geliyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum. Aslen Erzurumluyum. İlk defa geldim ama bence canlı bir efsane. Her taşında, her toprağında farklı bir şey var. Farklı bir şey bağırıyor. Farklı bir şey kendini anlatıyor. Kalbinin gözüyle baktığın zaman evet, çok büyük acılar ve çok büyük bir efsane burası. Yani göz ardı edilmeyecek kadar çok güzel bir şehir. Bence bu kadar güzel şehirlerimizi hiç göz ardı etmemeliyiz. O yüzden de burada olmak beni çok mutlu ediyor, çok heyecanlandırıyor. Her taşı, her toprağı ayrı bir şeyler hissettiriyor. Sanki böyle konuşuyor taşları benimle. Suru ayrı bir şey anlatıyor, sokakları ayrı bir şey anlatıyor. Sokak satıcıların üstündeki eşyalar ayrı bir şey anlatıyor. Yani bir yandan dünyanın en güzel şehri, birçok ülke gezdim. Bir yandan da dünyanın en çok içini acıtan bir şehir. Çığlık attırıyor insana. Yani böyle içinde bağırmak istiyorsun, özünü bağırmak istiyorsun. Çok da güzel korunmuş, çok da güzel bakılmış ve bence gurur kaynağı olacak bir şehir. O yüzden çok mutluyum burada olmaktan.
Ben de Tekirdağ'dan geldim. 17 sene önce gelmiştik, bir de şimdi geldik. Ama çok güzel. Şey olarak beğendik yani, misafirperver olarak da şey olarak da çok beğendik.
17 yıl önce ve bugünkü Diyarbakır arasında bir kıyaslama yapacak olursanız.
17 seneki şey Diyarbakır'da şimdikinin arasında çok dağlar kadar fark var.
En çok nereyi beğendiniz mekan olarak?
Valla mekan olarak surlar güzel, buralar güzel, burası güzel. Eski tarihi yerler daha güzel bizim için. Onların daha değeri yüksek. Süle Camii.
Hazreti Süleyman Camii.
Evet, onların şeyleri daha ağır bizim için. Önemi daha büyük. Her kişiyi bekleriz yani. Her kişiyi bekleriz buraya. Her kişi gelsin görsün, çok güzel.
Beğendiniz?
En çok her yeri çok güzel. Suru gezdik. Ondan sonra şu arkada adını bilmiyorum ama böyle şeyde oturduk, yeşillikte oturduk, çay içtik böyle minderlerin üstüne. Orayı çok beğendik. Çarşısını çok beğendik. Ve çok güzel, çok beğendim. Kesinlikle ilk kez geldiğime rağmen ben burada yaşayabilirim. İstanbul'da yaşıyorum ama burada yaşayabilirim diye karar verdim yani.